Elif Sinem, Elif neredesin? Elif. Aa, Elif nereye gitti? Burada oturuyordu biraz önce. Aa, bu ne? Aa, Malefiz'in oyuncağı. Ya bu sihirli bebek değil miydi? Ay çok tatlı, çok güzel görünüyor ama yine de bir o kadar gizemli. Elif Sinem nerede acaba? Elif! Elif nereye kayboldun anneciğim? Yoksa Elif Sinem mi bu bebeğe dönüştü? Elif Sinem. Aa, orada Elif'i gördüm galiba. Elif, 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 Elif. Anneciğim sen burada ne yapıyorsun?
Quirky reflection of yours will fit perfectly with the exotic atmosphere.
Bak ya bak, sihirli aynayla konuşuyor. Bak ya, Elif Sinem sihirli aynalarla oynuyor. Elif Sinem, seni bıraktığım yerde bunu buldum. Bu sihirli bebek Malefiz değil mi?
Evet.
E nereden çıktı bu bebek?
Bilmiyorum.
Elif Sinem, bu bebeği galiba birisi unuttu veya senin için geldi. Kızım niye sarılıyorsun? Elif, o bebeği duyduğuma göre sihirliymiş.
Değil.
Bir dakika bir dakika, saat kaç? Her saat başında gerçeğe dönüşüyor o bebek. Hazır mısın? Elif Sinem, sen o bebeği en iyisi bana ver anneciğim. Ben bu bebek gerçeğe dönüştüğü anda neler yapabileceğini tahmin etmek istemiyorum. Belki de çok tatlı bir prenses ama yine de sihirli olduğu için güvenmiyorum. Bunu tekrardan buraya bırakacağım, tamam mı? Anneciğim bırak dedim. Elif gerçeğe dönüşecek, bırakmalısın. Getir bakayım anneciğim, bırak onu oraya. Hadi gidiyoruz biz, yürü. Hadi gidelim. Ya üzülme anneciğim, ben sana daha güzelini alırım ya.
Anne.
Ya ne oldu Elif?
Hayır ben o bebeği.
Elif buraya gel. Elif. Elif dedim. Ne oldu Elif?
Yok burada.
Nasıl yok anneciğim, buraya koyduk ya. Aa, nereye gitti bu bebek? Ya ben sana dedim gerçeğe dönüşecek diye. O kesin buralarda bir yerde. Elif Sinem dur bakayım. Anneciğim aşağı falan düşmüş olmasın. Nereye gitti bu bebek ya? Ya kesin birisi almıştır canım. Gerçeğe dönüşmemiştir herhalde, değil mi? Gel bakalım birlikte şu... <gasps> Gördün mü Elif? Gerçeğe dönüşmüş. Bak orada gidiyor. Eyvah. Elif Sinem seni arıyor galiba. Biz onu gizlice takip edeceğiz. Gel bakalım buraya. Hemen şuraya saklanmalısın. Geç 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 bu tarafa saklan. Elif ne yapacağız biz şimdi ya? Elif galiba seni arıyor anneciğim. Geç geç şu taraftan, şu arka taraftan gideceğiz. Ah Murat geldi. Murat koş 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 gel buraya.
Ne oldu, ne oldu?
Ya Elif Sinem'le biz şurada bir tane kırmızı bir bebek bulduk. Benim duyduğuma göre Malefiz bebek sihirli bir bebek. Ve saat başı gerçeğe dönüşüyor.
Evet, ben de duydum onu.
Ve tekrar oraya koydum. Elif Sinem odasına götürürken Elif Sinem koştu. Gitti ve yerinde bebek yoktu. Ve bebek canlanmış, gerçeğe dönüşmüş.
Gerçeğe mi döndü?
Evet gerçeğe dönüşmüş ve biraz önce şurada bir yerdeydi. Ay yok, şu kız değil, bu kırmızı elbiseli kız değil.
Ben gördüm, gördüm. Kafasında böyle bir şeyler var değil mi?
Evet evet o, o evet evet.
Korktum, korktum. Bana diyor ki sen Elif Sinem babası mısın? Nereden tanıyorsun dedim ben ya.
Evet. Elif Sinem seni arıyor.
Beni nereden tanıyorsun dedim. Seni arıyor Elif. Elif Sinem'in babasını dedi. Ben dedim evet dedim. Şaşırdım. Elif Sinem nereden tanıyor dedi. Ben o kızı yakalayıp şatama götüreceğim, kaçıracağım dedi. Ben de hayır yapma dedim.
Elif Sinem bu dışarıdaki dev şato onunmuş, bak biliyor musun?
Elif Sinem hemen yakala.
Elif dur. Hayır gizlice takip edeceğiz. Ha işte orada.
Orada orada.
Geliyor Elif. Elif Elif saklan.
Elif saklanmayacağız, onu takip edeceğiz biz.
Saklan çabuk saklan.
Hadi Elif Sinem gel başlıyoruz takibe. Geç bakalım. Önce şu sütunun arkasına geçeceğiz. <gasps> Oradaki şekerleri gördünüz mü? Galiba Malefiz'in sihirli şekerleri.
Ama sihirli sihirli şekerleri.
Hadi gel başlıyoruz.
Evet.
Elif buraya gel Elif. Beni bırakıp nereye? İşte Elif Sinem orada, Malefiz orada, gördün mü? Bak bak şekerlerin başında geziyor. <gasps> Eyvah! Elif Sinem gördün mü? Murat gördün mü?
Çocuklara şeker veriyor. Onları kandırıp götürecekler çatısına.
Evet çocuklara şeker ver. Gel şekerlere birlikte bakalım. Bir dakika bir dakika benim bir fikrim var. O şekerlerden hazırlayıp Malefiz'e biz vereceğiz ve onu tekrar bebeğe dönüştüreceğiz. Bak burada askeri var Elif.
Elif. Zehra.
Elif dur dur dur. Elif dikkat et görünmeden o şekerleri. İşte burada. Malefiz burada. Elif Sinem şekerlerden kırmızılardan koyacaksınız tamam mı? Kırmızılardan. Hadi bakayım Elif.
Elif.
İşte Malefiz orada, bu tarafa kaç, bu tarafa kaç.
Elif şekerler çok güzel. Elif.
Bak işte orada geziyor.
Zehra ben dayanamıyorum.
Hayır yeme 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 ya sen niye yiyorsun? Al işte dondu ya. Baban dondu Elif Sinem, görev bize düştü hadi. Çabuk çabuk. Aha canlandı geri.
Ya canlandım ya.
Murat niye yiyorsun ya? Elif'ciğim al bakalım. Malefiz orada geziyor, bu tarafa saklanın çabuk çabuk. çabuk. Elif Sinem şekerleri topladın mı? Tamam kırmızı şekerlerin hepsini topladın. Şimdi Malefiz'i bulacağız ve bu şekerleri biz ona vereceğiz. Tamam dur. Hadi şu taraftan gidiyoruz. Bak askerleri de burada görüyor musun? Hadi gel. Bu şekerlerin hepsi sihirli galiba. Dayanamayacağım. Bir tane de ben yiyeceğim Elif. Malefiz nerede? O tarafa gitti. Şu taraftan saklan. Elif sütün arkasına saklan. Bu tarafa gel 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 gel. Şu tarafa gel. O şekerleri ona vereceksin tamam mı? Bak fotoğraf çekiniyor gördün mü? Hii, ay çok güzel ama Elif Sinem. Bu bebek çok güzel. Gidelim mi? Bekle bekle bekle. İşte Elif Sinem koş şimdi yanına gidiyoruz. Hadi Elif Sinem gidiyoruz. İşte burada. Hello. Very beautiful. Çok güzel değil mi anneciğim? Bu şekerleri ona vereceğiz tamam mı? Evet o şekerleri yediği anda bebeğe dönüşecek. Ama yemiyor anneciğim, ne yapacağız şimdi?
Biliyor sihirli olduğunu.
Yemiyor. Sihirli olduğu için yemiyor. Onu ikna etmen lazım. Bak başka çocuktan da şeker aldı. Bakalım onu yiyecek mi? Elif Sinem onu ikna etmemiz lazım. Hadi hadi ye. Aa, bizim şekerimizi ne yaptı? Bizim şekerimizi galiba yedi Elif Sinem. Geç yanına. Bir tane daha şeker ver. Koş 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 koş. Elif Sinem ikna etmemiz lazım şeker yemesi için. Aa, yemiyor. Hepsini biriktirdi. Eyvah. Yediği anda ne yapacağız? Bebeğe dönüşecek değil mi? Elif sen ye bakayım anneciğim, sana olacak mı bir şey? Gidiyor anneciğim gidiyor. Onu yakalamamız lazım. Ne oldu? Elif dondu Murat. Elif yedi, Elif dondu ya. Şekerler sihirli gerçekten.
Elif, Elif.
Elif Sinem uyan Malefiz. Tamam sen bunu bana ver anneciğim. Murat sen bunu tut. Tamam mı? Kayboldu. Şekeri yedi galiba. Nerede? Ya gidiyor ya Elif Sinem hala yemedi şekeri ya. Murat ne yapacağız? Bizim o şekeri ona yedirip bebeği tekrardan dönüştürmemiz lazım. Elif bir yolunu bulur musun lütfen? Sen yiyorsun. Bak orada görüyor musun?
Yemesini bekleyeceğiz. Başka çaremiz kalmadı. Hadi gizlice takip edeceğiz. Gel bakalım. Onu yediği anda bebeğe dönüşecek. Hazır mısınız? Bakalım. Bak hala orada geziyor ya. Elif hala yemedi şekeri. Ne yapacağız biz bu prensesle ya? Prenses mi peri mi çözemedim ki ben. Murat ne bu Malefiz? Prenses mi peri mi yoksa bir cadı mı? Elif Sinem'in çıktığı yere bakar mısın? Elif hala onu gözetliyor ve hala prensesimiz jelibonları yemedi.
Yemiyor.
Dönüşmüyor bir türlü. Ne yapacağız biz bu prensesle? Prenses mi diyeyim, cadı mı diyeyim, ne diyeyim Elif Sinem, peri mi diyeyim? Elif Sinem hayranlıkla seyrediyor. Bakar mısınız arkadaşlar?
Ablaya verdi şekerli.
Şekerleri ablaya mı verdi? Yoksa o ablan mı dönüşecek oyuncağa? O da kırmızı renkli giyinmiş. Bakar mısın? Elif Sinem ne yapacağız biliyor musun? Elif Sinem tek çare kaldı. Ona dokunman gerekiyor. Dokunmaya hazır mısın?
Hazırım.
O zaman yaklaş yanına. Sonra ona dokun. Dokun. Ee, hiçbir şey olmadı. Olmuyor anneciğim, hiçbir şey olmuyor. Nasıl bebeğe dönüştüreceğiz biz bunu? Eve götürmemiz lazım. Ya ben bir şey rica edeceğim. Prenses Malefiz. Buna dokun ve bunu bebeğe dönüştür lütfen.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Buna dokun. Elif Sinem babana dokunsun.
Fokus fokus.
Oh.
Abrakadabra. Bebeğim dönüş.
Dönüşmüyor anneciğim, olmuyor, olmuyor. O şekerlerden yemek zorunda. Ben buldum. Anneciğim gel. Gel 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 şu şekerlerden. Bir tane alacağız. Aç bakalım ağzını, bunu sana Malefiz verdi. Aç bakalım. Tamamdır. Bir. Hazır mısın Elif? İki. Üç. İşte bu.
Babam dönüştü.
<laughs> Malefiz burada ve babanı Malefiz'e dönüştürdük anneciğim.
Malefiz hala burada. Bak Malefiz orada.
Malefiz hala orada. Demek ki babanmış Elif Sinem bu oyuncak. Gördün mü? Getir bakalım gel. Bunu gösterelim mi prensese? Gel gösterelim. Nerede? Bak çok güzel bir bebek. Artık bu bebeğin oyuncağını yanımızda götürebiliriz. Ne dersin Elif Sinem?
Olur yani babamı.
Götürürüz. <laughs> Yani babanı. Babam böyle kalsın bence anneciğim. Böyle hiç zararı yok. Bak görüyor musun? Ee Elif Sinem?
Malefiz'le fotoğraf çekin.
Malefiz'le resim mi çekineceksin? Tamam çekin anneciğim, Malefiz'le resim çekineceksin. E hadi çekinin bakalım. Ben çekeceğim sizi, gel. Ben çekeceğim sizi. Geç bakalım, Malefiz'le resim çekinecekmiş. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan Malefiz'le resmini çekiyorum. üç, iki, bir. Uhu, çok güzel. Ay çok güzel ya. Elif Sinem bence Malefiz cadı değil. Sihirli güçleri de kötü değil. O şekerlerden gönül rahatlığıyla yiyebiliriz gibime geliyor. Çek bakalım. Elif Sinem başkalarına da yardımcı oluyor. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, bu prenses mi diyeyim, peri mi diyeyim, cadı mı diyeyim bilemedim ama çok güzel. Prenses mi olsun? Prenses olsun. Prensesimiz bize zarar vermiyor. O şekerlerden yiyebiliriz. O şekerlerle donmayız umarım. Hadi gel. Biraz şeker alalım. Sonra devam edeceğiz. Gel bakalım Elif Sinem. Başka çocuklarla ilgileniyor. Bak çocuklara hiçbir şey yapmıyor.
Ya.
Babandan da böylelikle kurtulduk. Ne dersin?
Evet.
Kıyafeti mi çıkıyor? Elif gel şu babanı düzeltelim geri anneciğim ya.
Hayır baba.
Düzeltelim <laughs> anneciğim babanı geri. Düzeltmemiz lazım ama. Gel şeker alalım gel. Gel. Şekerlerden alalım gel. Elif Sinem al bakalım. Yanımıza bu şekerlerden alalım. Elif Sinem oyuncağa şeker mi yediriyorsun ya? Neyse hadi yeter bu kadar gidelim.
Oyuncak değil bu babam.
Tamam bu oyuncak böyle dursun, baban geri gelsin. Bir, iki, üç. İşte baban geldi. Hadi Luna Park'a gidiyoruz birlikte.
Anne.
Ne oldu anneciğim? Aa, palyaço geliyor. Bu bizim mutfaktaki aşçımız değil mi ya? Hadi gel onun yanına da gidelim birlikte. Geliyor bak bak geliyor. Acaba ne yapacak? Malefiz gitti o geldi. Bak görüyor musun? Herkes onunla fotoğraf video çekiniyor. Hello. <laughs> Evet. Elif Sinem çok tatlılar değil mi? Malefiz evet onun bebeği. <laughs> Çok mutlu oldu. E onun oyuncağı yok mu? Yok mu? Sizin oyuncağınız yok mu? Oyuncak siz? Yok mu? Maalesef yok mu? Benim neden oyuncağım yok diyor Elif Sinem, gördün mü? Goodbye. Hadi gidiyor. Hadi gidiyoruz gel. Elif Sinem. Elif, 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 Elif. Elif. Elif intikam zamanı.
Ay unutmadım mı?
Unutmadım tabii ki de. Elif Sinem, abim ve baban şu an aşağıda oturuyorlar. Elif Sinem, şimdi abim ve baban aşağıda. Onlardan intikam alma zamanı geldi. Dün bizi çok kötü korkutmuşlardı, hatırlıyor musun maskelerle? Ama biz onları maskelerle değil, daha korkunç şeylerle korkutacağız. Onlar neyden çok korkar? Eşyalarına zarar gelmesinden. Ben televizyonu kıracağım, sen de abinin telefonunu.
Anne ne diyorsun sen, televizyon izleyemeyeceğiz mi bir daha?
Anneciğim gerçekten kırmayacağız tabii ki de. Şaşkın. Kırık ekran şakası yapacağız.
Anne, anne bu kamerayı da koyarız, komik anlarını izleriz.
Evet gizli kamera olarak da onu koyarız anneciğim. Şimdi gel abinin odasına gidiyoruz.
Bu videoda çekilir çünkü.
Telefon oradadır kesin. Gel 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 abinin odasına bak bakayım. Telefon orada mı? İşte telefonunu burada unutmuş.
Hadi bilgisayarından da açalım mı kırılmış?
Al bakalım. Yok aşağıda korkutacağız. O yüzden maalesef bilgisayara zarar vermiş gibi yapamayacağız. Şimdi aşağı ineceğiz. Abine telefonunu veriyorsun. Elif, Bücür de mi bize katılsa acaba? Bücür'ü de başka bir şeyde kullanacağız Elif. Hadi gel devam edelim. Gel bakalım Bücür. Elif abinin telefonunu ver. Sonra babanı odadan çıkarmamız gerekiyor. Hadi geç bakalım. Ver bakalım bu abinin telefonu. Murat, Egemen.
Ne oldu Zehra?
Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz. Televizyona telefona bakalım.
İyi hadi bakalım. Elif, Egemen. Oğlum o benim telefonum, bu seninki, al şunu. Ver telefonumu. Telefonumu ver. Tamam. Ya şey diyecektim ya. Egemen odandan geliyorum da şey bir tane bilgisayardan bildirim gelmişti. Arkadaşların canlı bağlanıyor galiba. Bir git de bak. Boşu boşuna niye açık o bilgisayar ayrıca, onu kapat da gel çabuk. Hadi hadi kapat da gel.
Abi.
Murat sen de bir tane şey bahçenin kapısı açık kalmış, rüzgardan ses çıkarıyor. Sen de onu kapatıver.
Kapatayım bir
Elif abin telefonu burada unuttu. Gel bakalım gel. Sen abinin telefonundan kırık ekranı açıyorsun. Ben de televizyondan kırık ekranı açacağım. Tamam mı? Şimdi planımı açıklıyorum. Güya sen o telefonu televizyona fırlattın. Televizyondan yere düştü. Televizyonda kırıldı. Telefonda kırıldı. Şakası yapacağız.
Neye sinirlendin?
Ya ben öylesine bir şeyler uyduracağım. Bakın arkadaşlar sakın bunu evde denemeyin. Biz sadece şaka amaçlı yapıyoruz. Tabii ki de eşyalara zarar vermiyoruz. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben buradan açacağım. Elif oradan açıyor bile. Hadi bakalım. İşte buldum arkadaşlar. Hemen açalım. İşte bu hazır. Elif Sinem sen de hazır mısın? Bakayım. Kırık ekran şakası. Tamam onu da yere koy anneciğim. Şimdi yere başka bir şey düşüreceğiz tamam mı? Şunu düşüreceksin yere.
Yok başka bir şey değil.
Harika arkadaşlar bakar mısınız? Egemen'in telefonu ve televizyon. Bir. Bekle bekle bekle. Önce onları bağırarak çağırmamız gerekiyor. Bir. Şuraya fırlat şuraya tamam mı? Bir. Hazır mısın Elif Sinem? Fırlat. Bir. İki. Aa! Elif ne yaptın anneciğim ya?
Ne oldu?
Hii, Murat.
Ne oldu?
Ya oh, ufak bir kaza oldu sadece.
Ya ne yaptınız ya?
Elif Sinem. Ya bir şey yok, elinden telefon fırladı.
Elif Sinem ne yaptın sen?
Ya bir şey yok ya.
Ya böyle olmaz, böyle şaka olmaz Allah'ını severseniz ya.
Elif tamam anneciğim korkma bir şey yok. Anneciğim kaza oldu korkma ya. Ya çocuğu korkutuyorsun yapma lütfen ya.
Ya ya olmaz olmaz, bir sürü para verdik bu televizyona ya. Ya biraz dikkatli kullanacaksınız ya.
Ya bir şey yok ya.
Ege baksana şu televizyona ya.
Telefon nerede? Ben telefonu unuttum, yukarı çıkacağım.
Şey telefonun ıı, burada.
Hey, telefondan mı gitti?
Evet telefonu fırlattı televizyona maalesef.
Ya. Ya siz ne yapıyorsunuz telefona ya? Ya ne yaptın sen Elif ya?
Kızma.
Ya kaza oldu dedik niye böyle yapıyorsun?
Elif cezalısın, kalk buradan kalk.
Tamam hadi gidelim, git git.
Kalk, kalk odana, odana yürü, cezalısın hadi.
Elif gel anneciğim ya gel. Gel anneciğim ikimize de ceza verdi bu şaşkınlar ya gidelim gel.
Hayret bir şey ya. Ya baksana gitmiş televizyon ya, kocaman televizyon ya.
Ay Bücür sen de gel bizimle. Şaşkın Bücür ihanet etti bize gelmiyor Elif. Hadi gidelim anneciğim Bücür'ü de al gel gidelim gel. Bücür Elif Sinem Bücür bize gelmek istemiyor bırak anneciğim. Gelmek istemiyor hadi gidelim gel. Bücür gel ya sen de bizimle gel bizim odada canımız sıkılır ya.
Hadi git ya, yürü ya.
Hadi gidelim anneciğim gel. Ay git küserseniz küsün ya biz de size küstük. Şahane olmadı mı ya? Gerçekten inandılar kırıldığına. Şimdi sıra geldi. Aa Bücür ne yapıyorsun sen? Hii, yaramaza bak o da bize kızıyor görüyor musun? Şimdi Elif ne yapıyoruz biliyor musun? İkinci plan. İkinci planda Sinoş veya Eli'yi merdivenlerden yuvarlıyoruz. Elif Sinem düştü diyorum ama o sırada hemen bebeği ben kaldırıp oraya koyacağım. Sen buraya yatacaksın anlaştık mı? Öyle yapalım mı? Dur ama önce bekle. Bekle bekle ses yapma ses yapma. Biraz zaman geçsin anneciğim tamam mı? Biraz zaman geçsin. O zaman da baban...
Geçti.
Yok biraz bekle. O zaman da baban sana kızdığına pişman olur. Ay kızım düşmüş diye tamam mı anneciğim? Arkadaşlar bu da sadece şaka amaçlı. Sakın denemeyin. Biz bebeği fırlatacağız.
Evde denemeyin.
Evde denemeyin. Şimdi Elif Sinem atacak. Onu nasıl atacaksın anneciğim? Böyle çok ses çıkarması lazım.
Bir.
Paldır güldür tamam mı?
Peki.
Dur bekle. Sesleri çıkmıyor.
Bu YouTube videosu şakaymış bu.
Lan televizyonda mı şaka yoksa?
Lan televizyonda şaka lan, kırmamışlar bunlar bizi.
Bak oynuyor.
Bunlar Bunlar kırmamış televizyonu ya, şaka yapmışlar ya. Biz bunlar haklıyız değil mi? Neyse bunlar şükür ya.
Elif Sinem bir, iki, üç dediğimde fırlatıyorsun, tamam mı? Sonra seni hemen buraya pozisyon ayarlamam gerekiyor.
Anne bir şey diyeceğim. Üçüncü Dünya Savaşı'na giren bomba.
Hadi bir, iki, işte bu. Gel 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 gel.
Aa, baba! Baba!
Egemen pişman oldum kızıma. Valla bize şaka yapmışlar. Çocuğun da kalbini kırdık ya. Lan ne oldu? Ses geldi. Elif! Elif!
Dur yat. <gasps> Elif ne oldu?
Elif!
Elif ne oldu? Elif Sinem merdivenlerden yuvarlandı.
Ne oldu kızım? Allah Allah!
Elif Sinem iyi misin anneciğim?
Ya hastaneye mi götürek bir tane?
Tabii ki hastaneye götürelim Elif. Ne oldu anneciğim? Bir yerine bir şey mi oldu? Elif, Elif uğunda sesi çıkmıyor.
Elif, Zehra, montunu ver.
Elif iyi misin?
Montunu ver Zehra.
Elif.
Montunu ver, hastaneye götürelim.
Montunu vereyim hemen.
Ver montunu ver çabuk.
Nerede Elif Sinem'in montu?
Çabuk beyaz montunu ver hemen.
Burada burada. Al bakalım montunu.
Zehra ver ver ver.
Baba şaka yaptım.
Ne oldu Elif? Ya ne şakası?
Biz sana şaka yaptık. Elif Sinem düşmedi ki.
O sesler neydi o zaman?
Biz Sinoş'u düşürdük merdivenlerden.
Ya çok korktum. Gerçekten çok korktum ya. Ya yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Elif Sinem baban inandı ya.
Nefes nefese kaldım ya. Vallahi korktum gittim ya.
Televizyonu gördün mü?
Televizyona gördüm o şakaymış tamam.
Evet, bu da bizim size ikinci kışkırtma şakamız. İntikam aldık sizden. Dün bizi maskelerle korkutmadılar mı Elif Sinem? Korkuttunuz, biz de intikam aldık.
Ya tamam gidin de bir televizyon izleyeceğiz oğlumla ya. Hadi ya.
İyi tamam, biz komşuya gidiyoruz. Hazır montu da çıkartmışken giy anneciğim. Hadi gel Ecringil'e gidelim, kalk. Kalk hadi gidiyoruz. Elif şu montunu giy anneciğim. Bu seferki planımız dışarıda, üşümemen lazım. Giy bakayım. Al şunu, mutfağa gel şimdi. Bak gel ben sana planımı göstereceğim. Bücürü bırak, bücür bücür kaçar dışarıda. Onu içeriye koy, biz gidiyoruz de babana.
Biz gidiyoruz.
Murat biz gidiyoruz. Elif Sinem de montunu giydi. Biz şeye gidiyoruz, Ecringil'e gidiyoruz, tamam mı?
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Elif Sinem inandı. Geç mutfağa. Geç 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 geç. Bak ne hazırladım buraya, görüyor musun? Sen onu takacaksın. Ben de bunu takacağım. Birlikte ne yapacağız? Dışarıdan sesler çıkaracağız. Hadi hazır mısın Elif? Tamam, cama vuracağız. Aç bakalım. Aç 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 aç. Onlar bizi nasıl korkuttuysa biz de onları. Biraz zaman geçmesi lazım Elif Sinem, gel içeri gel. Biraz zaman geçmesi lazım. İçeri gel. Hayır vurma. Elif biraz zaman geçsin. Gel şurada biraz sallanalım. Gel anneciğim. Oh keyif yapalım. Hadi bakalım. Biraz zaman geçsin, gittiğimize inansınlar. Ondan sonra ne yapacağız? Korkutacağız. Hadi gel. Elif uyudun mu kız? Kız, aa, kız uyudun mu? Kalk hadi. Zaman geçti, hadi gel. Şimdi cama vuracağız, onları korkutacağız, tamam mı? Hadi gel bakalım, geç. Geç, sessiz ol. Bir anda cama vuracağım. Vur cama, vur. Elif kaç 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 kaç. İçeriye kaç. Elif. Anneciğim oraya saklanmak olmaz. Şu masanın altına saklanacağız. Geç geç, kapıyı kapatalım. Gel gel gel. Hadi geç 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 geç. Burada saklan, belki gelirler, fark ederler. Ay Elif, şuradan gelirler mi acaba? Dur bekle bakalım.
Egemen bunlar bizden intikam alıyorlar. Bunu da karşılığını yapacak. Ne oluyor orada? Kim var orada? Kim? Kim? Bak ne bu maskeli kim ya? Ya bunlar kim? Nereden geldiler böyle ya? Küçük küçük boylar ya. Egemen hemen kış bahçesine kapatak ki bu maskeler gelmiş çabuk.
Elif Sinem galiba geliyorlar. Eyvah eyvah, saklan saklan saklan.
Şunu hemen kapat şurayı. Kim var burada ya?
Elif ben şu tarafa geçiyorum, sen buradan babanı korkutacaksın tamam mı? Hadi hadi hadi. Elif korkut babanı, korkut korkut.
Allah Allah, maskeler gelmiş eve işte, maskeler basmış ya.
İçeri girince korkutacaksın tamam mı?
Nerede olmuş acaba bu maskeler?
Neyse hadi.
Neyse hadi eve gidelim. Ya, ya Elif yapma ya. Ya yapma ya. Ya seni çekme ne olur ya. Korkuttun bizi ya.
Elif Sinem çok çok güzel oldu. Onlardan daha güzel korkuttuk. Aa bize küstü gittiler yine. Bunlar da sürekli küsüyor bize ya. Elif yeni planımızı söyler misin? Ne yapsak acaba?
Plan bulamadım ki. Bir şey yapmayalım ya.
Düşünelim düşünelim başka ne yapabiliriz? Yapacağız, daha çok planımız olacak. Geç geç geç. Elif yeni bir şaka bulmamız lazım.
Buldum. Alarmı çalıştıralım mı?
Yangın alarmını mı çalıştıracağız?
Evet, gel gel bak.
Eyvah eyvah Elif. Nasıl çalıştıracağız?
Bunu yapalım.
Bekle dur, önce bir bekle. Bekle bir kontrol edelim. Bakalım nerede? Elif içerideler, içeride oturuyorlar. Ama çok kızacaklar bunu yaparsak. Eyvah eyvah.
Bir, iki, üç,
Hazır mısın? Biz nereye kaçacağız? Buradan yukarıya kaçacağız tamam mı?
beş.
Aç bakalım.
Egemen bunlardan var ya çok büyük bir intikam alacağız. Nasıl korkuttular beni ya? Ya
Hadi. İşte bu. Kaç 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 kaç. Ötmeye başladı. Kaç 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 kaç. Yukarıya kaç, yukarıya kaç Elif Sinem, yukarı kaç anneciğim kaç. Eyvah eyvah kaç.
ne oluyor Egemen? Egemen Türk maçı mı var? Bu ses nereden geliyor Egemen? Koş Egemen!
Koş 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 koş. Orada dur. Ben şimdi onları kontrol edeceğim.
Bu yangın, yangın nereden geliyor Egemen? Egemen yangın nereden geliyor?
Elif çıldırdılar şu anda Elif Sinem. Hii, eyvah eyvah.
Egemen bu yangın alarmı nerede Egemen? Yangın nerede Egemen?
Elif Sinem. Koş koş, şaka oluyor seni.
Ya yangın alarmı çalıştırdın ya. Elif Sinem seni çalıştırdın ya.
Şaka! Biz size şaka yaptık. Yangın alarmını biz çalıştırdık.
Ya sabahtan beri yeter artık, yorulduk, bittik ya. Elif Sinem çabuk odana cezalısın ya.
Tamam ya, gidiyorum.
Gel Elif gidelim odamıza. Yeter bu kadar değil mi?
Anne, aynen yeter bu kadar.
Yeter hadi gidelim anneciğim.
Ya valla bu sabahtan beri bizi yordular Egemen ya. Ne yapalım biz?
Konfeti patlatalım aralıkta.
Nasıl yapacağız bunları? Nasıl Tonguç'a düşeceğiz?
Vallahi bunlar böyle dikkatini çekeceğiz orada.
Tamam sen o zaman zile bas. O kapının dışında bekle, ben arkadan bunlar kapıya çeker. Güm diye patladı bunlar olsun.
Tamam.
Tamam hadi. Egemen sen koş zile bas. Ben buradan aralarına güm diye patlayacağım. Ben şuraya saklanıyorum.
Patlatıyorum.
Elif kapı çalıyor. Koş koş koş. Kim geldi ki bu saatte? Ecrin mi geldi acaba? Aa, Elif akşam akşam kim? Sen şurada bekle anneciğim, ben açacağım kapıyı tamam mı? Hadi bakayım.
Anne kim gelmiş?
Aa!
Ya Murat ne yapıyorsun ya?
Gördün mü? Gördün mü? Al sana gördün mü?
Ay Elif, nasıl korktum o patlama sesinden ya.
Evet.
Ama güzel bir korkutma şakası oldu. Ben beğendim ya.
Ben de ben.
Bizim şakalarımız daha zalimceydi. Seninki daha güzel oldu Elif Sinem. Eyvah eyvah. Asıl korkunç olan burayı temizlemek Elif Sinem. Ne yapacağız şimdi? Kalk.
Ben kaçtım.
Ben de kaçtım, ben de kaçtım.
Elif bana mı kaldı ya? Aa!
Ben de gideyim.
Ya inanmıyorum size ya. Bana mı kaldı buranın pisliği ya? Eyvah eyvah, gideyim de süpürgeyi alayım bari. Ya iş bana kaldı. Asıl bu kötü şaka bana oldu ya.